Asiye canım iki tane daha tost istediler yapar mısın? E malzeme eksik ama içeriden alayım hemen. Tamam. Ne bakıyorsun birader? Hayırdır? Bak Selimciğim. Ne? ...seninle artık bir konuyu açıklığa saç çok iyi olacak. Hangi konu? Asiye'ye canım deme. Tamam? Ona temas da etme. O daha büyük sıkıntı çünkü. Sen ona her dokunduğunda ben iyice geriliyorum. Sen ne saçmalıyorsun Doruk? Saçmalık öyle mi? Ben senin sevdiğin kıza devamlı canım desem... ...böyle omzuna falan dokunsam nasıl hissedersin? Sevdiğin kız. Hmm. Peki Asiye'nin bundan haberi var mı? Var. O da beni seviyor. Allah Allah. Hı hı. Biz ile e sevgiliydik. Yani hala sevgiliyiz. Biraz sorunlarımız var ama aşıyoruz. Ben sana hiç inanmıyorum nedense ya. Hadi ya. Sana neden yalan söyleyeyim? Ne oldu Selim'ciğim? Hayallerin yıkıldı galiba. Asiye sana asla bakmaz oğlum. Lota'yı başka aşklara çevir. Böylece sorun da yaşamayız. Postaneli olacaktı.

ya benim canımı sil. Benim de Sen Sana sil. Sen ne, ne yapıyorsun ya lan? Asiye be Asiye! Pişt. Ama ben mahvederim seni. Asiye. Asiye! Asiye! Lan be! Bana bak oğlum. Şimdi seni bırakacağım tamam mı? Daha fazla dövmeyeceğim. Ama sana son uyarım. Bundan sonra Asiye'nin peşini bırak. Oğlum lan seni. Bas bir tane Beni kovuyorsun öyle mi? Sana attığım o iki yumruk vardı ya. O benim iş bir fanım. Bir gerideki O kovuyormuş beni. <laughs>